Ayak define işareti anlamı ve çözümü. Hristiyan dünyasında çıplak ayaklar tevazu ve yoksulluk işaretidir. Hazreti İsa ve havarileri, Fransisken rahipler ve azizler sanatta çıplak ayaklı olarak betimlenmiştir. Hristiyan inancına mensup eşkıya başlarının ayak sembolünü kullanarak define sakladıkları bilinmektedir. Çünkü çıplak ayak fakirlik sembolüydü ve dikkat çekmezdi. Bu konuyu videonun son bölümünde saklama metotları ile birlikte detaylı açıklayacağız. Videomuza başlamadan önce bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenerek bizleri destekleyebilirsiniz. Hindularda ve Budistlerde geleneksel olarak çıplak ayakla ibadet edilir. Birçok dini mabette ayak figürleri bulunmaktadır. Bu toplumlarda ayak tabanı göstermek çok büyük saygısızlık olduğundan sosyal bir yasağa dönüşmüştür. Antik çağda çıplak ayaklar yas anlamına geliyordu. Mezarların olduğu kayalara çıplak ayak figürleri yapmak sembolizme dönüşmüştü. Örneğin Hitit medeniyetinde tek ayak mezar sembolüydü. Yan yana çift ayak ise tapınaklardaki tanrı protokolünün olduğu bölümdü. Yine antik çağda orduları yöneten generallerin yaptırdığı özel binek taşları üzerine ayak işareti yaptırarak atlara binildiği de bilinmektedir. Ayak sembolleri bazen mezar sembolüdür, bazen mühür anlamındadır, bazen tören yerini simgeler. Örneğin krallara taç giydirme töreni gibi. Bazen kilise günah çıkartma yerlerini simgeler. Bazen de tanrılara adanmış tablet türü bir şekilde karşımıza çıkar. Bazen Roma ordularının da sandalet türü ayakkabılarının altının izleri yapılarak imza, mühür anlamında yapılmış. Yani buraya Romalı askerler egemen olduğu anlamında karşımıza çıkar. Bazen sur yapımında, mabet yapımında, saray yapımında gibi çalışanların yerlere dökülen Horasan harçlarının üzerlerine basmaları sonucu kalan izlerin kuruması olarak karşımıza çıkar. Hatta genel evine giden sokak burasıdır manasına gelen tabela olarak da kullanılmıştır. Daha birçok anlamda karşımıza çıkabilmektedir.
Örneğin Efes antik kentinin genel evi mermer yolun sonunda soldadır. Milattan sonra dördüncü yüzyıldan beri ayaktadır. Günümüz genel evlerinden çok daha sağlıklı şartlara sahip olduğu bilinir. Öyle ki genel eve giren erkeklerden salona geçmeden önce antrede ellerini ve ayaklarını yıkamaları istenirdi. Venüs yani Afrodit'e adanmış genel ev temizlik için gereken her türlü imkana sahipti ve mermerden yapılmış salonda bir Venüs heykeli bulunmaktaydı. Yani buradan şunu anlıyoruz. Roma'da cinsellik sıra dışı kutsal bir gerçeklikti ve bu işten para kazananları da hor görme yok, aksine yüceltme vardı. Mekanı bir genel ev olarak değil, tapınak gibi görüyorlardı. Ayak sembollerinde kalıplaşmış bir fikir vardır. Bunu akıllının biri uydurmuştur. Diğer bilmeyen defineciler de hep bu düşünceyle hareket ederler. Nedir bu? Sol ayak sol tarafa bak, sağ ayak sağ tarafa bak, iki ayak tam üzerindesin gibi ütopik düşüncelerle hareket edilir. Bu sol ayak sola bak düşüncesi hiçbir literatürde terminolojik karşılığı olmayan ütopik bir düşüncedir. Hatta öyle bir ütopik düşünceler vardır ki şu kadar metre veya santim veya adım ileride, sağda, solda gibi tam nokta verilir. Bunun antik insanların ölü gömme geleneklerinde olmayan bir sembol olduğu aşikardır. Antik insanların ölü gömme geleneklerinde mezarlar için uygun arazi veya kaya seçildikten sonra defin için ayinler, törenler düzenlenirdi. Günlerce, haftalarca ayinler sürerdi. Bu ayinler esnasında ateşler yakılır, adaklar adanırdı. Yiyecekler, şaraplar bırakılırdı. Kurbanlar kesilirdi. Bunların kimisini gerçekleştirmek için semboller yapılırdı. Bu semboller yuvarlak oyma mezarlık alanları için ateş yakılırdı. Kare oymalar için kaya mezarına hediye ve yiyecek koymak için kullanılırdı. Mihraplar ise heykelleri koymak için yapılırdı. İşte biz bunlara mezar sembolü yani sunu çanakları ya da spiloslar diyoruz. Ve bunlarda santim adım aramıyoruz. Çünkü sembollerin amacı farklıdır. Definecilikte ayak işaretini değerlendirirsek, kesin ve net yön veren bir işarettir. Aynı zamanda define noktası da olabilir. Sağ ve sol ayak tek olabilir ya da çift ayakta olabilir. Buradaki gerçeklik şudur. Civarda birkaç adımda sıra dışı yapay oluşum var mı? Buna bakılır. İşaret olan yerde define varsa çok uzakta olamaz. Bazen tek ayak işaretinin altında Hitit kaya mezarı olabilir. Genelde ayakların baktığı istikamete doğru ya da E, istisnai durumlarda geri istikamete gidilmelidir. Ayaklar içinde göz varsa bunlar noktayı görüyorsun anlamı taşır ve menzil dahilinde bakış mesafesi içerisindedir. Mağara, taban, tavan veya duvarlarındaki oyulmuş veya çizilmiş ayak izinin herhangi bir yere basıldığında mekanik olarak çalışan bir tuzağın olduğunu ve çalıştıktan sonra durdurulamayacağını simgeler anlatmaktadır. Basılan yer tuzakları bir tane olabileceği gibi birkaç tane durdurulamayacak ve kesin ölümle sonuçlanacak şekilde değişik tuzaklarda olabilir. Bunları dikkate almanız çok önemlidir. Eşkıyalar çok bilgili insanlardan oluşuyordu. İnsanların dini ve sosyal davranışlarını çok iyi bilirlerdi. Örneğin mezara saklama yapma ya da ayak işareti kullanarak saklama yapmak mantıklı düşüncelerdendi. Çünkü Müslümanlar ya da diğer ilahi dinlere mensup insanlar mezarlara dokunmazdı. Çıplak ayaklı insanlar fakirdi ve kayalardaki ayak işaretleri de halkın gözünde fakirlik sembolü olarak değerlendirilirdi. Eşkıyalar bu davranış biçimlerini kullanarak ayak işaretini define saklamada kullanmışlardır. Eşkıya belgelerindeki beş ayak define işareti saklama biçimi de şöyledir. bir. Kanlı mağara. Kanlı mağarayı bilmeniz için altı tane tekne resmini elimizde yaptık. Sağ tarafında düz kayada ayak resmi olacak. Sol tarafında üç basamak olacak. Değirmenin alt ve sağ aşağısında topal ayağı olacak. kırk okka kan mağarada, doksan dokuz okka kantarda mağaranın karşısında bir kızıl kayada olacak. Derenin yanındadır. iki. Kuru dereyi yukarıya doğru takip edersek Monol Uzun Ali Değirmeni'ni iki dere çatağında buluruz. Savak yerine dokuz basamakla çıkılır. Değirmene üç basamakla girilir. Değirmenin sağ duvarında boz bir taş üzerinde işaretler, bir sol ayak içinde put, bir sağ el içinde put, yarım adam resmi önünde beyaz put. Dikkat edin, tuzaklıdırlar. üç. Karatepe'nin üzerinde bir kayada yirmi bir lokma zincir. Bunun yanında kapalı bir mağaranın sağ tarafında kuru duvarın ortasından kapısı açılan büyük mahzene girilir. Burada yetmiş ton altın mevcuttur. Karatepe'deki işaretlerimizi bitirdikten sonra Vezirtepe'ye vardık. Tam zirvede etrafı kaldırım taş döşeli yirmi iki adım boyunda bir vezir mezarı yaptık. on üç metre derinlikte büyük bir mahzen vardır.
Bu tepede dört köşe bir taşta çıplak sol ayağın resminin altına bir kazan altın yerleştirilmiştir. dört. Kudret Kale'nin güneybatısında otuz beş dakika mesafede Ceneviz Kalesi mevcuttur. Bu kalenin üzerinde yedi adet mezarda yedi heybe altın vardır. Bu kaleye güneybatıdan girilir. Yolun sağında iki adet kule yığını, sol tarafta bir adet kulenin taşları içeriye yıkılmıştır. Bu yıkıntı taşların altında dört köşe taşın üzerinde bir çıplak ayak izi vardır. Bu taşın altına yedi kulplu kazan yerleştirilmiştir. beş. Değirmenin domuzluğunun altında dokuz yüz okkalık bir kazan yerleştirilmiştir. Üzerindeki işaretler bir sol ayak içinde put, bir sağ el içinde put, yarım adam resmi önünde büyük put. Bu resim, bu taşın altındaki varlığın tamamı on sekiz tondur. Çok zehirlidir. Burayı kapatanlar Mihail Kaptan, Martin Kaptan ve Timuriani'dir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Define işaretleri konusunda yardıma ihtiyaç duyuyorsanız yorum kısmına mutlaka sorularınızı yazarak bizden yardım talebinde bulunabilirsiniz. Cevaplarını mutlaka yazacağız. Videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.